أوليس الذي خلق السماوات والأرض حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين.
Kocaeli Eğitim Araştırma, Umuttepe Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yatırmış olduğumuz hastamız birkaç gün önce bel fıtığı omurilik ameliyatı olmuştur. Ameliyatın doktorlar iyi geçtiğini, güzel bir ameliyat, başarılı bir ameliyat olduğunu, akabinde birkaç saat sonra bize yoğun bakımdaki hastamızın kritik olduğunu söylediler. Biz olayın üzerine düştüğümüzde bize kan uyuşmazlığı olduğunu, kanda pıhtılaşma olduğunu araştırmamızlar sonucunda yanlış kan verdiklerini kendileri bize söylediler. Neden böyle bir şey yaptıklarını sorduğumuzda prosedürlerde bir yanlışlık olduğunu, suçlarını kendileri de kabul ettiler. Biz bu işin peşindeyiz, bu işi bırakmayacağız, sonuna kadar gideceğiz ve bu işi hiçbir zaman peşini bırakmayacağız. Yani suçluların cezalandırılmasını, bu işin herkes suçunun kabullenmesini istiyoruz. Biz Türk adaletine güveniyoruz. Hastanede bunu gizleme gibi bir çabaların olduğunda farkına vardığımızı söyleyebilirim. Ameliyat eden doktorun bu konuyla hiçbir alakası olmadığını, kendisi kanı ben takmadığımı, kanı başkalarının taktığını, yani anestezinin taktığını söyleyerek bir nevi suçunu kabul etmiştir. Pandemi sonrasında sağlık sektöründe müthiş derecede bir aksaklıklar olduğunu, vurdum duymazlıklar olduğunu ve müthiş derecede bir kendilerinde başıboşluk olduğunu görüyoruz. Bunun da bizzat ilgilenmesini Sağlık Bakanlığı'ndan rica ediyorum. Yoğun bakım sorumlusu bizi çağırarak bilgilendirme amaçlı yeni bir barkod sistemine geçtiklerini ve bu barkod sistemine daha adapte olamadıklarını, 25 yıllık doktorluk hayatında ilk defa böyle bir hata yaptıklarını bizzat bana söylemişlerdir. Epikriz raporlarını istediğimizde bizleri başka doktorlara yönlendirdiler. E-nabızdan raporların olduğunu söylediler. E-nabıza girdiğimizde ameliyattan sonraki yapılan bütün tahlillerin olmadığını gördük.
İkram eyle. Geride kalanlara sabır cemil ve ihsan eyle. Peşimizden.
Size bir menfaati yoktur. Ancak Efendimiz buyuruyor ki ölüyü üç şey takip eder. Bunların ikisi geri döner, biri onunla kalır. İşte o da ameldir. Amelleri Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cemaatimiz için belediyemizin tahsis ettiği otobüs mevcuttur. Gitmek isteyenler gidebilirler. Allah cümlemizi